iki Eylül. Bugün itibariyle Yunanlılar Çal Dağı'nın tamamını ele geçirmişlerdi. Birliklerimiz ise yeni savunma düzeni kurmaya uğraşıyorlardı. Bir gün önce bir Eylül çarpışmaları sonunda Yunan Küçük Asya Ordu Komutanı General Papulas'ın yayınladığı emirlerden Çal ve Haymana doğrultusunda Türk cephelerini yaracağı konusunda bir ümide kapıldığı anlaşılmaktaydı.
Her geçen gün muharebeler giderek şiddetlenmekte, bir o kadar da zayiat artmaktadır. Fakat Batı Cephesi Komutanlığı, özellikle Başkomutanlık Karargahı tarafından yönlendirilen genel durum değerlendirmeleri ve bu tespitler üzerine birliklere gönderilen harekat emirleri savunmanın sürekliliğini artırmakta ve birliklerin de Yunan taarruzlarına karşı başarılı bir şekilde direnç göstermesine neden olmaktadır. Bunlardan bir tanesi de özellikle Çaldağ bölgesini ilgilendiren Batı Cephesi Komutanlığı'nın göndermiş olduğu o güne ait bir durum değerlendirmesine ait bir rapordur. Burada birliklerin son ihtiyatlarına kadar muharebeye devam etmesi, Hayman'a gelen istikametinin mutlaka kapatılması gerektiğinin özellikle belirtilmesi ve gelecek olan takviyelerin de bu genel istikameti, yani yarma bölgesini kapatacak şekilde kullanılmasının istenmesi bunun en güzel örneklerinden bir tanesidir.
on bir gündür devam eden muharebelerde her iki tarafta ağır zayiatlar vermiş ve artık yavaş yavaş yıpranma noktasına yaklaşmıştır. Türk ordusu dün Haymana'ya iki kilometre kadar çekilmiştir. Bu sebeple Yunan ordu komutanı Papulas bugün cephenin yarılabileceği beklentisi içerisindedir. Bu bölgede Haymana istikametinde en yakın olan Çaldağ ve Ardış Tepeler e, harekatın siklet merkezi, muharebelerin en şiddetli geçtiği bölümler olmuştur.
Mustafa Kemal iki Eylül için şunları söylüyor.
Düşman taarruzlarına devam etti. Bugünkü taarruz neticesinde düşman, Çaldağ üzerinde bulunan bazı kıtalarımızın daha şarka çekilmesine sebebiyet verdi. Görünüşte böyle bir mevzinin düşman eline geçmesi muharebenin artık aleyhimize döndüğü gibi bir fikir verebilir. Fakat efendiler, bu çok yanlış bir fikirdir. Daima cevherini muhafaza eden, aklını ve ferasetini muhafaza eden bir ordu için mevziin ehemmiyeti yoktur. Bir asker her yerde muharebe eder. Tepenin üstünde, tepenin altında, derenin içinde de muharebe eder. Ordumuz Çaldağ'ın düşman eline geçmesinden de hiç endişe etmedi. Çaldağ'ın beş yüz metre, bin metre şarkında bulunan müdafaa noktayı nazarından daha emniyetli ve daha sağlam bir hat üzerine yerleşti.
Evet, Haymana ve Polatlı'ya kadar gelen Yunanlılar e, halk üzerinde olumsuz etkiler bırakıyorlardı. Ve e, İstanbul'un da propagandasıyla halk şunu söylüyordu. Yunanlılar İzmir'de uslu uslu oturmuşken kışkırttılar, buraya kadar getirdiler. Yarın bizleri karşı karşıya bırakacaklar. Halbuki yanılıyorlardı. Kayseri'de meclis binasının salonunun ve kürsünün hazır olmasına rağmen meclis taşınmamıştı. Ankara'da milli mücadelenin bu safhasını yönetiyordu.
Çaldağ bölgesinde öğleden sonra Yunan taarruzlarının artması üzerine Batı Cephesi Komutanlığı ve ikinci Grup Komutanlığı arasında bir haberleşme kayda değerdir, dikkate değerdir. Özellikle Batı Cephesi Komutanlığı güney hattından getirilecek takviyelerle Haymana gelen istikametinin kapatılmasını ister. Ancak ikinci Grup Komutanlığı da Yunan taarruzlarının zaman zaman durması üzerine gelecek kuvvetlerle, yani ihtiyat kuvvetleriyle genel bir karşı taarruz yapılmasını ister. Fakat buradaki durum değerlendirmesi şu bakımdan da önemlidir. Üst komutanlık olarak cephenin genelinin tamamının izlenmesi, takip edilmesi, bununla birlikte ikinci Grup Komutanlığı'nın da sürekli tekliflerde bulunması aslında harekatın sevk ve idaresi bakımından önemlidir. Dolayısıyla Batı Cephesi Komutanlığı yeni gelen takviyelerle Haymana istikametinin kapatılması üzerinde durması doğru bir tespittir, doğru bir değerlendirmedir. Nitekim Yunan kolordusunun Çaldağ muharebelerinde öğleden sonraki taarruzlarının bir ara duraksaması nedeniyle bu genel Haymana istikametinin kapatılması, genel takviyelerle bu işin sağlanması önemli bir sonuç olarak görülmektedir.
Çaldağ bölgesinde Çal Cephesi Komutanlığı kurulmuştur. on beş ve yirmi dördüncü tümenden oluşan bu komutanlık inatla ve dirayetle e, tepeyi, Çaldağ'ını savunmaya devam etmektedir. Fakat Yunan birlikleri sabahtan itibaren yoğun topçu ateşi desteğinde iki tümenle bu e, dağ bloğu istikametine taarruzlarına başlamış. E, yaklaşan Yunan birlikleri üçüncü grubun açtığı yoğun topçu ateşi sebebiyle duraklamak zorunda kalmış. Bunun üzerine bir başka tümenden takviye almışlardır. Bu arada bizim e, Türk ordusunun on beşinci tümeni de yirmi üç tümende, yirmi üçüncü tümenden bir alayla desteklenmiştir. Takviye alan Yunan kuvvetleri tekrar taarruza başlayınca öğle saatlerinden itibaren ilk mevzilere girmeye başlamıştır. Muharebeler çok yoğunlaşmış, göğüs göğüse, gırtlak gırtlağa yapılan muharebelerin ardından Çaldağ grubundaki e, birliklerimizin savunması sarsılmaya başlamıştır. Bunun üzerine iki tümen yavaş yavaş e, tepeyi, dağ bloğunu terk ederek gerideki bir gerideki hatta doğru çekilmeye başlamıştır.
Yunan birinci Kolordusu, büyük bir topçu desteğiyle Çaldağ ile Haymana arasından cepheyi yarmak için şiddetli taarruzlarla Çaldağ'ını ele geçirse de, daha ileriye gidememiş, büyük zayiat ve motivasyon eksikliğinden dolayı savaş gücünü kaybetmiştir. Türk ordusu büyük fedakarlık ve kahramanlık göstermiştir.